Selam dostlar, ben Can. Bu videoda Farcana oynuyoruz. Önceki videoda Farcana'nın nasıl bir oyundan olduğundan bahsedip botlara karşı iki karakter görmüştük. Bu videoda ise online multiplayer kısmına bakacağız. İyi seyirler dilerim efendim. Evet dostlar, maçı buldum. Tabi online maç olduğu için bir tık problemler olabilir. Şu an takımda büyük ihtimalle bot var. Ee, klasik başıma gelen şeylerden birisi. Yani her zaman böyle bir şey olmak zorundaydı zaten. Olacak da. Ve maç başladı. Ee, bu videoda Mulan oynayacağım. Mulan'ı e, söylemem gerekirse direkt serice konum değiştiren ve çok yönlü bir karakter. Eskili bir bariyer. Ee, bu bariyer eğer takım arkadaşlarınız yakınsa size bir atak boost veriyor iki katı kadar. Sağ tıkı bayağı ağır vuran bir şey. Ve sanırım adamımızı bulduk. Tabii bu karakterin yeteneği de kendisine iş yapmak olduğu için ee, projeklerin bir kısmını kendini geri yansıtıyor. Bana karşı ne kadar şans var tartışılır. Daha pasifim de var. Pasifimi daha şey yapmadım. Kullanmadım. Mükemmel. Herkes uzak dur. Ve sanırım online maçtayız, evet. Oradaki gerçek oyuncu emin değilim ama. Hop. Sen de öldün. Evet, öldüm. Ve takımda destek yok. Ve ben de öldüm. Mulan'ın yetenekleri genellikle e, karşı takımı bozmaya yönelik olduğu için birazcık daha P V P'de rahat. Bizimkiler niye böyle burada bekliyor bilmiyorum. Hop. Bariyer açalım. Ne? Evet, e, karşı takımda bot da bot var. Tabii ben üç bot olduğu için karşı takımın aleyhinde şu an her şey. Evet, average e, Mulan gameplay şu an. Yapabileceğim en iyi şey adamları arkadan gelip öldürmek. Ve alana yerleştim, güzel. Şuraya bıçak atacağım. Sağ kliği zaten bayağı bozuk bir şey. Takım arkadaşlarım buradayken şunu yapacağım ve ulti basacağım. Çünkü bayağı geride kaldık. Maçı da kaybedeceğiz zaten. Tahminimcek. Evet, bariyerim kırıldı ve altı bir yedi oynuyorum.
Evet, ee, diğer bir bariyeri açtım istemeden. Bu bariyer açıldığında daha fazla hasar veriyorum ama beni koruyucu bir özelliği yok. Direkt şuraya tekrar bariyer açalım. Ya, maçı kaybedeceğiz. Ee, bu videoluk lose alalım. Yapabileceğimiz bir şey yok. Diğer tur, turda öğretmen oynayalım. Ee, onda ne olabilir ki en kötü? Evet, tekrardan öldüm. Mualani'nin pasifi öldüğünde kendisine belirli bir süre yenilmez yapıp hareket hızı kazandırıyor. Ee, bir nevi Vincent gibi ama Vincent'tan daha iyi. Ve bir saniye. Kime sıkıyor bunlar? Uzaktan diğerlerini sıkıyorlarmış. Peki. Yani yapabileceğim bir şey yok benim. İyice maçı uzatabildim mi? Uzatamadım tabii. Alan onlarda olduğu için kişi sayısına bakıp şuraya tekrar bir bariyer. Shift'i sınırsız olması Mualani'yi Mualani yapan özelliklerden birisi. Ee, tabii bir tık bot gel gelince karşı takıma, daha doğrusu bana. Ee, bazı botlar gerçekten daha da problemli. Neyse, ikinci maça geçelim efendim. Evet dostlar, e, sanırım bu videoyu şey yapacağım. İki online maç ve bir botlara karşı. Çünkü öğretmen oynarken gerçekten nefret ediyorum. Yani normal bir karakter değil. E'si e, onu diyebiliriz aslında, ona gibi. Bir bariyer veriyor, az bir şey olan. Ve sizle kendi arasında bir bağlantı kuruyor. Bonus şey. Öğretmenin diğer bir silahlarından birisi Revolver. Ve evet, herkesi öldürdük, güzel. Ee, öğretmenin shift yeteneği ise öne doğru bir dalga atıyor. Bu dalgaya temas eden, hatta değdiği herkesi direkt şey yapıyor. Geriye doğru ittiriyor. Evet, ölmezsem iyi olacak. Tabii dalgayı üste veya yukarı doğru atamıyorsunuz. Direkt dümdüz karşıya doğru gidiyor. Keşke A R alsaydım. Hop, şöyle ittirelim. Tabii kalkanı kendime basamıyorum. Sadece zihnetmediğim kişiye basabiliyorum. Yani cümleyi kurmakta bile zorla, e, zorlandım. O kadar iyi Türkçem var. Hop, şöyle yaparsak herkesi geriye doğru ittirir.
Hop. Şöyle tekrar bakarsak. Buradan şunu alıp aşağı gideceğim. Canım yok. Ama takımda Cerberus varmış. Ee, öğretmenin ultisini pek bilmiyorum. Hiç oynayamadığım çarlardan birisi olduğu için direkt öğrenmekten vazgeçtim. Ee, Q da aynı şekilde planörlü karakter. Oynaması diğer zor olan karakterlerden birisi. Öğretmenin aksine daha da zor. Ee, yanlış tuşa bastım. E'ye basacağım ama mükemmelim. Buradan diğer bir silah geçelim. A R'ye. A R'si de yine aynı. Bomba atıyor ve yine bir şey var. Yarı otomatik. Daha doğrusu otomatik özelliği var. Ee, evet, bot neden oradan gitti? Zerre bir fikrim yok. Neyse, kalkanı verelim. Şu an kalkan bende. Mükemmel. Tabii bende olması bir işe yaramıyor. Hop, şöyle birisine vermemiz gerekiyor. Hop, diğerlerini de öldürdük. Mükemmel. Hemen şuradan deliğinden çıkartalım onu. Hop. Buradan yine bir kite'layalım. Umarım aptallığım yüzünden ölmem. Şuraya bir dalga. Ölmedim. Ama öleceğim. Yalnız başıma kaldığım için. Hemen bu arada arka kısımda da karakterin yeteneğine bakalım. Tamam. Klasik bir support yeteneği. Düpedüz support yani. Üstte herkesi taradığımız için. Şuradan diğer bir Muad'Dib'i öldüreceğim.
Şuradan bizimkisine basacağım ve birisi geliyor. Şu an bastığım kişi boost aldı. Kalkan olan kişi daha doğrusu. Ve süre bitince de otomatik olarak kapandı. Hop. Öldü bir. Şuradaki muaddin işi de bitecek. Tamamdır. Mükemmel. Öndeki birisine kalkan verelim. Tabii yine botların ana hedefi benim. O da öldü. Mükemmel. Sana basalım derken o öldü bu sefer. Mükemmel talihsizliğim. Ee, can alacağım deyip bir tık kafa attım ve öldüm. Ee, benim aptallığım, yapabileceğim bir şey yok. Belki de çok az gitmeliydim. Ve kırk beş saniye kalmış. Bu saniye içerisinde umarım maçı kazandırtabilirim. Shift'in range'i de şu şekilde. Hop. Bir tık az gibi ya. Tüm map'i kapsıyor direkt. Şöyle kapıya doğru atacağım. Ve havada skill attım. Çarptım birisine, tartışılır. Daha onun kalkanı var. E, bizimkiler gittiği için ben öleceğim. Beni haşlıyorlar şu an. Ve win. Yaşasın. Öğretmenle ilk winim. Tabi botlara karşı. Oynaması aşırı kanser olduğu için. Daha doğrusu benim beceremediğim bir karakter olduğu için. O zaman bu video sanırım k-, biraz kısa olacak. O yüzden üçüncü bir maçta atalım ve üçüncü maçtan sonra videoyu sona erdirelim efendim. Bahsettiğim diğer map aşırı berbattı. Bu arada F bire basınca size bir menü açıyor. Burada karakterin tüm yeteneklerini görebiliyorsunuz tekrardan. Öncelikle karakterin kendi özelliğinden bahsetmem gerekirse kendisini direkt ileri doğru fırlatıyor ve evet, defanstayız. Başıma gelmeyecek bir şey bu. Tabi taarruz ateşini tutabiliyoruz. Üst olduğumuz için. Ve kolaylıkla herkesi avladık.
Shift yeteneği e, Sherwood'un gelen projektillerin bir kısmını geri yansıtıyor. Space yeteneği ise içinden direkt delip geçiyor. Göstermem gerekirse hayatımı riske etmeye değer mi? Canı az olan bir rakip yok. Ee, sağ tıkı normal bir pompalı gibi çalışıyor. Tabi neden öyle bir projectile attım ben de bilmiyorum. Hemen dalıp keselim ve çıkalım. Tabi bir tık space tuşuna oyunun otomatik olarak alması bir problem benim için. Üste doğru çıkacağım hızlıca. Mesela bu taraf botlara karşı için çok iyi. Otomatik olarak botlara karşı win alıyorsunuz zaten bu tarafta. Bu arada canım yok. Hemen sağ tıkımıza basılı tutalım ve mermiyle yükleyelim. Mermimiz full. Ve tabi biraz aptalca vurduğum için öldüm. Hemen space'e basalım ve hızlıca uçalım. Bakalım. Yanımızda Diana'mız var. Şuradaki Sherwood'u istiyorum. Nasıl o bomba oraya yamuk gitti onu bile bilmiyorum. Oyundaki bu arada en zor karakterlerden birisi şu uçan karakter. Nedense nefret ediyorum. Ee, oynaması diğer char'lara göre daha zor ve daha kanser. Yapabildiğiniz en iyi şey... Bu arada ne haber? Evet, bir tek gerilim dolu anlar yaşattım sanırım adama. Pompayla beraber. Evet, şu an onlar beni görüp görmediğinden bile şüpheliyim. Ama ben de vuruyorum. Tekrar mermi dolduralım. Klasik. Pushlayan birisi var mı? Ee, bu arada evet, shift basınca direkt otomatik olarak mermiyi boşaltıyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Ve şimdi gidip tüm takım arkadaşlarımızı görünmez yapalım ultimizle. Ultisi de şu tarz. Hop, herkesi görünmez yaptı. Belirli bir süreliğine. Ve sanırım bir de şey veri olması lazım. Yenilmezlik. Tam emin değilim o kısımdan.
Evet, sanırım adam alt F dört attı. Emin değilim. Bu videoluk böyle olsun. Fazla bir şey gösteremeyeceğim zaten Sherwood'da. Sadece üzerine koşup adam öldürmeniz yeterli. Direkt rush karakter olduğu için. E'sinde de normal bir bomba gibi zaten. Neyse dostlar, benlik bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, bol şanslar dilerim efendim.